Sevgili dostlar, özledim yemin ediyorum. Hani o güzel şarkı var ya Selami Şahin'in Özledim Seni Ben. Gerçekten çok özledim sizleri. Video paylaşamadığım günlerde hasret çekiyorum ya. Çok konu var, biriktirdim. Çok konu var. Bugün evlilik öncesi şans anı. <laughs> Evlilik öncesi şans anı. Burada tanıdığınız bir karakter var. Kara kaplı defterim var. Buradan ne kitaplar çıktı? 50 maddede ilişkiler buradan çıktı. Flört etme sanatı buradan çıktı. Bir sürü baskı yaptı bu kitaplar. Hepsinin bak burada o bilgilerin yer aldığı kara kaplı defterle sizleri selamlıyorum. Tanıyorsunuz zaten ya. Hatta benden daha çok seviyorsunuz. <laughs> Kıskanıyorum onu bazen. Bakın, evlilik öncesi bir şans anı vardır. Çok önemli bir an. Çünkü bu an, eğer dikkatli anlarsanız burayı, bakın çok önemli bir nokta. Sizin bütün hayatınızı değiştirebilir. Eğer o anda dikkatli olur, tedbirli olursanız bu şans anını size anlatacağım bu videoda evlilik öncesi. Belki şu anda bu videoyu izleyenler arasında ya ben zaten hiç evlenmeyeceğim diyenler de vardır. Hayat bu dostum. Karşına biri çıkar, bir anda evlilik düşünmeye başlarsın yani. İnsanlar bunları yaşıyor. Hiç evlilik düşünmezsin, bir anda hayatınla ilgili bir karar alırsın. Dolayısıyla o şans anını size anlatacağım. Şimdi hayattaki her şey, başınıza gelen her şey bir bakış açısıyla ilgili. Sizin olaylara bakış açınız hayatınızı belirliyor. İkinci konu, sizin hayatınızı belirleyen konu yaptığınız seçimler, tercihler. İşte şurası yerine buraya gitmek. Mesela işte Bodrum'a tatile gideceksin, vazgeçtin, Çeşme'ye gittin, orada bir kızla tanıştın, deli, manyak bir şekilde aşık oldun, hayatın değişti. İşte bambaşka bir ilişkiye yelken açtın. Ciddi ilişki düşünmüyordun ama evliliğe gittin sadece bir tercih yüzünden. Bodrum yerine Çeşme'yi tercih ettin son dakikada mesela. Buna benzer bin tane şey olabilir. Şu şirkette çalışacaktım, buradan son dakikada bir teklif geldi. Bir anda böyle bir hani tereddüt, hangisini tercih etsem, burası çok para veriyor, burası daha prestijli falan bir tercihte bulundun, hayatın değişti. Yaptığın seçimler her zaman için, her zaman için hayatını değiştirecek. İyi veya kötü anlamda. Ama olgunluk şu, yaptığın tercihlerin, seçimlerin arkasında duracaksın. Yani sorumluluğunu alacaksın. Eğer bir hata varsa bu benim hatam. Ben bunun arkasında duracağım diyeceksin. Bu cesaret, bu olgunluk. Evliliğe girdiniz, evlilik yoluna girdiniz. Nişan yapılıyor, söz yapılıyor, bir sürü işte tanışmalar falan ve en önemlisi evlilik aşamasında birçok insanın ayrılmasının sebebi ailelerin tanışmasıdır. Yani ailelerde o beklenen uyuşma olmaz akrabalar arasında falan veya sizin sevgilinizin ailesiyle aranızda bir uyuşma olmaz. Bir kopukluk olur, bir sıkıntı, böyle bir gerginlik, böyle adı konmamış bir bela. Ya ben bu insanlardan hoşlanmadım ya falan dersin mesela. <laughs> Bana böyle bir ters takılıyorlar abi, nedir bu falan dersin gibi gibi gibi. Bütün bu duygular sizi ayrılığa kadar götürebilir. Oysa belki de 3-4 senedir mükemmel bir ilişkiniz vardı. Müthişti belki. Ama oradaki tereddütler, oradaki sıkıntılar sizin kafanızda ve en önemlisi burada yüreğinizde bir soru işareti yarattığında ne girer işin içine? Şüphe.
Ve iki insan arasına şüphe girdiğinde artık eski ilişki yoktur. Bence en mide bulandırıcı dönem başlar şüphe girdiği zaman. Artık öyleymiş gibi de yapmak. Mesela çok gönülden severken severmiş gibi yapmak. Eskiden çok iyi arkadaşken mesela iki arkadaş arasında artık çok iyi arkadaşmış gibi yapmak. Mış gibi, miş gibi. Çünkü şüphe var. Artık onunla ilgili kafanızda bir şüphe var. Ya da onda sizinle ilgili bir şüphe var. O şüphe düştüğü zaman ya çok net bir şekilde yüz yüze görüşeceksin, kapatacaksın kapıları, tartışacaksın, kavga edeceksin ama şüphe kalmayacak. Gözlerin içine bakarak konuşacaksın onun. Ve bütün o şüphe kaynaklarını ortadan kaldıracaksın. Bu çok önemli bir şey. Yani tartışmak, bağırmak, çağırmak ama konuyu kapatmak. Harbi bir şekilde, dobra bir şekilde. Çoğu insanın cesaret edemediği bir şeydir. Kaçarlar bundan. Ama şüphenin tek ilacı, tek tedavisi, tek deterjanı budur. Yani ciddi bir tartışma, kavga ve bu konunun her tarafıyla tartışılması, şüphe kalmayacak şekilde masadan kalkmak. Aranızda artık hiçbir şüphe kalmaz. Bazen bu tartışma işte gece yarısından sabaha kadar sürer. Böyle sürekli kavga edersiniz, tartışırsınız. Sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın falan ama aranızda şüphe kalmaz. Müthiş bir şey. İnsani bir şey, gerçek bir şey yani. Tartışmada da orada bir önem vardır. Çünkü bütün problemi çözebilir. Ya da tartışmazsınız. Konu uzar, konu uzar, konu uzar. Halının altına süpürürsünüz falan. Ve yıllar içerisinde gereksiz bir şekilde bu şüpheyle yaşamaya devam eder, sonra da ayrılırsınız. Bu daha kötü. Hem de zaman kaybı, enerji kaybı. Şimdi evlilik öncesi dedik. O şans anı, evlilik öncesi şansınızın döndüğü an. <laughs> Bir şeyler oluyor. Adını koyamadığınız bir hani 6. his vardır ya, şimdi bu spiritüel bir video ya, onun için söyleyeceğim. 6. his sizi uyarıyor, içinizdeki dürtüler, içgüdüler uyarıyor. Ya bir sıkıntı var abi falan. <laughs> Canım bak uzak dur bu çocuktan, bir sıkıntı var falan. Sizi uyarıyor sürekli. Ama adını koyamıyorsunuz. <coughs> Hani öyle bir şey vardır ya. Bir sıkıntı var, bir problem olduğunu hissediyorum ama adını koyamıyorum. Yani bununla ilgili tam teşhiste bulunamıyorum. Bir sıkıntı, bir problem var. Ama ne bu? Sonra şöyle deriz hani insani olarak. Acaba bana mı öyle geliyor? Ya kötümser olmayayım. <laughs> Konduramamak dediğimiz o en acı aşama. En acısı budur. Konduramamak. Yok ya. Kötü düşünmek istemiyorum biliyor musun? <laughs> Konduramamak yani. Bu çok fena bir şey. Şimdi bütün bunları toplayalım. Evlilik öncesinde kuruldunuz. Yani nikah tarihi belli, düğün belli, yeri belli, pastanın büyüklüğü belli, gelecek insan listesi belli, 400-500 kişi geliyor ya da 100 kişi geliyor. Önemli değil. Dolayısıyla en tehlikeli aşamaya girdiniz, havaya girdiniz yani. Yapacağım ben bu evliliği. Bak insanlar gelecek, millete rezil olmayalım, iptal edemem. İşte bu en tehlikeli aşama. Ve tam bu aşamada bir tereddütte kaldınız. Acaba devam mı, tamam mı? Tamam mı, devam mı? Acaba gaza basayım mı? Yani bu yolda devam edeyim mi? Yoksa bir geri vites mi yapayım? Bir fren mi yapayım? Yani acaba bitirebilir miyim? Çünkü nikah masasından bile kalkabilirsiniz imzayı atmadan. Yani sizin kafanızda bir şüphe varsa o evliliğe girmek yerine bunu bitirmeniz lazım. Çünkü şüphe her şeyi bitirir. Öyle evlilik olmaz.
Tam da o anda şans anı şöyle bir şey oldu. O insanın bir bela olduğunu gördünüz. <laughs> Mesela bazı kızlar yazıyor ADİL'e Sor uygulamasından. Küçük bir parantez açayım. Türkiye'nin ilk ve tek ilişki soru cevap uygulaması ADİL'e Sor. Şu anda 1 milyon 500 binden fazla üyesi var. Sadece bir sene önce açtık. Çok ciddi bir talep alıyor. Bir sürü konu var. Konu başlıkları, testler, itiraflar, hani rumuzla, takma isimle itirafta bulunan bir sürü insan var. Bir sürü hikaye var içeride. Yani orası kaynıyor. Çarşı pazar karıştı Adile Sor'da. Oradan mesela bazı konular geliyor. Diyor ki ya evlilik yolundayız. Ve o esnada bir adamın başkasıyla yazışması normal mi? Yani nişan yaptık, nikahımıza 3 ay var. Ve erkek arkadaşım yazışıyor alt komşuyla. Ya da eski sevgilisiyle yazışırken yakaladım. Diyor ki arkadaşız sadece. Eski sevgilimle arkadaşım. Yani kötü bir niyetim yok. Adam kızla da çok kötü ayrılmış eski sevgilisiyle ama bir arada mesajlaşma var. İyiyim, sen nasılsın falan. Bunlar normal mi? Değil. Ama daha önemlisi bunlar sizin için bir şans anı. Bakın buradan bakın olaya. Olayı dramatik hale getirmeyin. Üzülebilirsiniz, canınız sıkılabilir ama olaya madalyonun diğer tarafını çevirin. Yani farklı bir bakış açısı hayatta en önemli konudur. Şuradan bakın. Bu bir şans benim için. Çünkü ben bu insanla evlendikten sonra onun bu yüzünü görebilirdim. En kötüsü de bu. Evlenirdik, belki çocuk yapardık ve sonra onun berbat birisi olduğunu görebilirdim. Ve sonra boşanma işleriyle uğraşacaktım. Velayet davasıyla uğraşacaktım. Belki birçok boşanma davasında olduğu gibi aileler birbirine girecekti. Kavga, dövüş, çarşı pazar karışacak. Berbat bir ortam. Ondan sonra diyeceksin ki ben bu ortamda ne işim var? Ben okudum, üniversite okudum, yüksek lisans yaptım, yurt dışında gezdim. İnsanların birbirine girdiği bir boşanma davasında tarafım. Ne işim var burada diyeceksiniz. Berbat bir duygudur. Hiç tavsiye etmem. Allah kimseye yaşatmasın. Şimdi dolayısıyla evlilik öncesi, yani daha yola çıkmadan, daha henüz yola çıkmadınız. Çünkü nikahta o imzayı atmadığınız sürece aslında hala sadece motoru çalıştırmışsın, henüz hareket etmemişsin yani. <laughs> Seyahat öncesi hazırlıklar. Çünkü evlilik büyük bir yolculuk, uzun olması planlanıyor. Bir ortaklık gibi. Ve siz bu yolculuğa birlikte çıkmayı düşündüğünüz insanın aslında sıkıntı bir insan olduğunu gördünüz. Daha yola çıkmadan bu büyük bir, nasıl söyleyeyim, nimet. Çünkü Allah size diyor ki bir dakika bir dakika, bu doğru bir insan değil. Bak sana sinyalleri veriyorum diyor. Benim çok sevdiğim bir söz vardır. Allah'ın sopası yok. Yani gökyüzünden size böyle bir sopayla sizi dürtüp de uyaramaz. Size sinyaller verir. Size bazı mesajlar verir. Olayların içerisinde, insanların söylediği cümleler içerisinde. Şu videoyu izlerken bile. Bak senin karşına bu videoyu çıkartıyorum. Sen belki başka bir şey arıyordun şu an YouTube'da ama bu video çıktı karşına. Önemli bir şey. Burada bir mesaj var. Belki bunu izledikten sonra erkek arkadaşına veya işte sevgilinde bir sıkıntı olduğunu görüp evlilik fikrinden vazgeçeceksin. Çünkü bugün boşanmaların Bu kadar yüksek olmasının en büyük sebebini biliyor musunuz? Birçoğuyla görüşüyorum. Seanslar veriyoruz boşanma öncesi. Çiftler geliyor. Diyorlar ki biz zaten evlenmeden önce de sıkıntılıydık ama iptal etmek istemedik. Bir sürü olaya girmiştik. Alışveriş yaptık, ev tuttuk, düğün ayarladık işte, düğün yerini ayarladık, nikah tarihi aldık, vazgeçmek istemedik. Deneyelim dedik. Evlilik bir deneme tahtası değil. Bir oyun değil. Bir heves değil. Ya heves ettim bunu ben bir bakayım falan, bugün bunu istiyorum. Böyle bir şey değil. Eğer kötü sinyaller varsa bu size Allah'ın verdiği bir mesaj. Diyor ki bir dakika, bu insan sana göre değil ama sen yine kendi kararını ver. Özgür irade. Ama uyarıyor. Net bir şekilde. Şimdi bir insan bunu yaşadığı zaman evlilik öncesi bir dramatize edebilir. Ya işte neden bunlar benim başıma geliyor, işte ne güzel evlenecektik falan. Bir de şöyle bir derin bir nefes alıp şükredebilir. Diyebilir ki ben bunu daha sonra görmek yerine şu anda gördüm. Bu bir şans. Bu çok önemli bir şans. Bütün hayatım değişti. Boşanmayla uğraşmayacağım. Hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Yanlış bir insanla hayatımı birleştirmeyeceğim. O nikahta o imzayı atmayacağım ve kurtuldum. Bu bir kurtuluş anı. Bak, nereden baktığınıza bağlı her şey. Size sinyal verildiğinde, size bir olay, bir bela gibi gözüktüğünde aslında burada verilen bir sinyal, bir mesaj var, bir iyilik var, bir nimet var, bir şükür sebebi var. Çünkü birçok insan bu sinyalleri almıyor, görmezden geliyor bir de. Alıyor. Ya evlilik öncesi zaten kızlarla yazışıyordum. Niye devam ettin? Ne bileyim vazgeçmek istemedim. Hani 4 senelik ilişki. Evlenelim dedim. Belki değişir dedim. Ya adam nikahtan bir hafta önce başka kızla mesela otelde basılıyor. <laughs> Yine de evleniyor kadın onunla. Evleniyor. Diyor ki olsun diyor ya, evlenince düzelir bu adam diyor. Adam nikahtan bir hafta önce başka biriyle otelde basılmış mesela. Böyle vaka. Düşünebiliyor musunuz? O bir hafta önce size gösterilen bir sinyal var orada. Verilen bir sinyal. Sen bu adamdan uzak dur. Uzak dur. Bak adam evlilikte değil, aklı hala çapkınlıkta. Adam hala zamparalık peşinde. Hala adam böyle full force çalışıyor. Bütün gücüyle sağa sola yürüyor. Sürekli ona yazıyor, buna yazıyor falan ve sen diyorsun ki aa yine de evleneyim ya. Neden? İnsanlara haber verdik, rezil olmayalım. Ya sen asıl rezilliği evlenince yaşayacaksın. Boş ver insanların fikirlerini. <laughs> İnsanların fikirlerinden sana ne? Boş ver. İsteyen istediğini desin. O insan kendi hayatına baksın. Herkes kendi özel hayatına baksın. Kimsenin yorumlarını da takmayın yani. Başka insanlara göre yaşanır mı? Başka insanlara göre yaşanan bir hayat hayat mıdır? Bir yaşam mıdır bu? Değil. Değil. Alakası yok. Yapmanız gereken şey şu. Soğukkanlı bir şekilde bir düşünmeniz lazım. Hani artılarla eksiler, işin muhasebesi diyoruz ya, ilişkilerin de muhasebesi var. Bu bir şans anı demeniz lazım. Ben bu insan ne kadar canımı acıtsa da, ne kadar beni üzse de, bu insanın yanlış bir insan olduğunu gördüm ben. Bu önemli. Bu insanın bana göre olmadığını gördüm. Beni üzecek birisi olduğunu gördüm.
Uzun vadede, orta vadede veya kısa vadede bu insanla çocuk yapılmaz, güvenilmez. Bir insana güvenmeden ona bütün hayatınızı teslim edebilir misiniz? Yatağını paylaşıyorsun, hayatını paylaşıyorsun, en büyük sırlarını paylaşıyorsun. Evlilikte böyle bir şey var, ortaklık. Bütün konular konuşuluyor, paylaşılıyor, birlikte kararlar veriliyor hayatla ilgili. Ve diyorsun ki şüphelerim var, aramızda biraz şüphe var ama belki düzelir, belki toparlanır ya da ben onu bir toparlarım, bir silkelerim şöyle bir. Seni nikahtan bir hafta önce otelde başka bir kadınla aldatan bir adamı nasıl silkeleyeceksin? O adam seni silkeler. <laughs> Adamın bir tarzı var. Adam sırtlan. Adam diyor ki ben istediğimi yaparım, kafama göre takılırım, ne var yani. Bir de size rest çekiyorsa, bak bahsi arttırıyorum şu an. Diyor ki ne var ya, ayrılacaksak ayrılalım falan, önemli değil. Ya umurumda değil bu evlilik. Bu ilişki umurumda değil. Çok da önem vermiyorum. Kafana göre takıl diyorsa eğer, o zaman zaten evlenmemeniz lazım. Çünkü umrunda değil bu adamın. Ya bu adamın sizinle hayatını birleştirmiş, birleştirmemiş, devam etmiş, etmemiş, yani sizinle yolu kesişmiş hiç umrunda değil. Adam diyor ki bana ne ya, ben kafama göre takılırım. Bunu demesine rağmen hala o adamda ısrar eder misiniz? Soruyorum. Yorumlarda lütfen yanıtlayın. Tüm yorumları okuyorum zaten. Videoların altındaki yorumlara bakıyorum tek tek. Bu adamda hala ısrar eder misiniz? Bu önemli bir konu. Ya <laughs> bunun cevabını istiyorum bu akşam. Yani adam diyor ki bana ne ya, kafana göre takıl. Evlenmek zorunda da değiliz yani. Nikaha da bir hafta var. Bir hafta. Sadece bir hafta. Ve adam diyor ki bana ne? Evet, başka kadınla da yazışıyorum, takılıyorum da, onu da yapıyorum, bunu da yapıyorum ve seninle evlenmişim, evlenmemişim umurumda değil. Benim hayatımda böyle. Ben de böyle Tarzanım yani. Tarzan. <laughs> Hiç. Size sürekli meydan okuyor. Ayrılık muhabbeti, saygısızlık, şu bu kafasına göre. Diyor ki bir de bak, çok pis bir cümle vardır. İşine gelirse nasıl istersen öyle yap ya. Bir de böyle tavırlar, bir de kafayı böyle sallıyor falan. <laughs> Nasıl istersen öyle yap. Böyle yapıyor bak. Böyle lastik top gibi sallıyor böyle. Sana sürekli rest çekiyor. Bu adamla devam eder misiniz? Nikaha bir hafta var. Var böyle vakalar. Yani sürekli karşılaşıyorum. Detaya inmeyeceğim tabii ki. Ama genel konuşuyorum başlık halinde. Bir hafta sonra da nikah var. Her şey hazırlanmış, insanlar davet edilmiş, davetiyeler, şunlar bunlar. Biliyorum kadınlar sever bu işleri, heves eder. Gelinlik alınmış, şu yapılmış, bu yapılmış falan filan. Düğünde çalınacak şarkılar belli, playlist belli, bütün şarkı listesi. Arkadaşlar gelecek, eğleneceğiz. Adam bir hafta sonra seni aldatmış. Bir hafta önce aldatmış seni. Otelde basıldı. <laughs> Ve eminsin yani. Böyle bir yalan dolan değil. Adam orada başka bir kadınla birlikteydi gece. Hala bütün bunlara heves ettin diye nikaha doğru gider misin? Yoksa son dakikada vazgeçebilme gücüne sahip misin? Vazgeçebilmek çok büyük bir güçtür.
Dünyadaki en büyük irade göstergesidir vazgeçmek. Bak buraya yazdım. Burada notlarım arasında var. Kara kaplı defterde var. Önemli. Buradan çok kitap çıktı bak. Daha da inşallah kitaplar geliyor. Bakın. Vazgeçebilmek güçlü olmaktır. Vazgeçebilmek iradedir. Vazgeçebilmek karakterdir. Disiplindir. Öz disiplin. Yani kendin bir disipline sahipsin. Bir karar veriyorsun, uyguluyorsun. Bu vazgeçebilmek. Bunu çok az insan yapar biliyor musunuz? Bunu yapan insan sayısı çok azdır yani. Çünkü bu bir cesaret meselesi, bu bir kararlılık meselesi. Son dakikada bile vazgeçebilirsin. Hani soruyorlar ya nikah masasında iyi günde, kötü günde falan filan. Son dakikada sana diyor hala bir şansın var bak iyi düşün. Bak o imzayı atmadan önce iyi düşün. Hani oradaki mesele, o nikah masasındaki mesele adamın ayağına basmak falan değil. <laughs> Dikkat et o senin ayağına basmasın. Yanlış adamla evlenirsen bittin. Yanlış insan. Özellikle evlilikte büyük bir travmadır, büyük bir depresyona götürür sizi. Uzun yıllar atlatamazsınız. İş hayatınız bozulabilir. Var böyle vakalar. Yani yanlış kişiyle evlenmiş, işleri iyi giderken kötü gitmiş. İşte bütün hayatı alt üst olmuş. Arkadaşlarıyla arası açılmış. Ya demiş yani benim hayatıma ne girdi böyle yani? Bir cehennem oldu hayatım diyen insanlar var. Çünkü şunu kabul edelim bu videoda değil mi? Bazı insanlar bize iyi gelmez. Bunun açıklaması çok zor. Ama bazı insanlar bize iyi gelmez. Onları severiz, onlara belki aşık oluruz. Onlarla hayatımızı birleştirmek isteriz. Ama bazı insanların enerjisi bize iyi gelmez. Bunun farkındasınız değil mi? Çevrenizde vardır bunu yaşadığınız vakalar. Arkadaş, sevgili fark etmez. Sosyal çevre. Bazı insanların enerjisi bizi çok bozar. Onlarla konuştuğumuz gün her şey ters gider. Onlarla bir araya geldiğimiz gün bir hafta kendimize gelemeyiz. Sürekli kafamızın üzerinde böyle bir siyah bulut var gibi. Her şey ters gider. Bazı insanlarda hani garip bir enerji vardır yani. Ters. Uğursuzluk gibi. Sana iyi gelmez onun enerjisi. Belki başkasını ihya eder. Belki başkasıyla enerjisi örtüşür ama sana iyi gelmez. Hani şu cümleyi çok doğru bulurum ilişkilerde ya. Sen bana iyi gelmiyorsun. Bak belki sen iyi bir insansın. Belki sen müthiş bir insansın ama bana iyi gelmiyorsun. Ben de bana bakıyorum. <laughs> Yani ben aldığım enerjiye bakıyorum. Bana iyi değil. Yani topluma belki çok iyisin ama bana iyi değilsin. Yani ilişkide olduğunuz insan sizin enerji alanınızı bozabilir. Sizi bitirebilir. Ve bunu belki de en garip olanı söyleyeceğim. Kötü niyetli olmadan yapar. Yani onun da size zarar vermek gibi derdi yoktur. Ama enerjisi frekans olarak size iyi gelmez. Ve onun üzerinde bir negatif vardır. Bir sürü insana zarar vermiş ve negatif almıştır mesela sürekli yıllarca. Negatif, negatif. O negatifi sizin hayatınıza yükler. Siz de her şey yolunda giderken birdenbire her şey perişan olur. Ve sizle ilgili değildir o hayatınıza aldığınız diğer insanın yıllar içinde biriktirdiği negatif size geldi, ayvayı yediniz. <laughs> Bittin yani. Toparlayamazsın. Ne zaman onunla yolunuz ayrılır?
Ayrılır bir şey. Boşanma olur, ayrılık olur falan. Aa, hayatımda her şey iyi gitmeye başladı. Neden? Çünkü onun negatif enerjisi seni yoruyordu, seni aşağıya çekiyordu. Bazı insanlar sizi aşağıya çeker sürekli. Sürekli olarak. Anlam veremezsiniz yani. Niye hayatım kötü gidiyor? Çünkü onun negatif enerjisi seni yiyip bitiriyor. Sebebi bu. Ve sen bunu sürekli bir hamal gibi taşımaya çalışıyorsun. Sürekli bir yük. Omuzlarında bir yük, bir sorumluluk gibi. Senin hayatın aslında güzel ama onun verdiği enerji seni berbat eder. Bazı insanlar bize iyi gelmez. Dolayısıyla evlilik öncesi o şans anı var ya, aslında her şeyi gördüğünüz, sizi üzen, kıran, hayal kırıklığı ama bir şans. Çünkü evlenmedin henüz. Çünkü henüz o hayatını değiştirecek kapıdan girmedin ve o insanın sıkıntılı biri olduğunu gördün. Seni aldatma ihtimalini, işte flörtöz olduğunu veya cimri olduğunu veya yalancı olduğunu veya her neyse yanlış, karaktersiz biri olduğunu gördün. Ayrıl. Vazgeçebilmek çok büyük bir güçtür. Vazgeçebilmek sizin önünüzde hayattaki bütün kapıları açacak. Acaba bunun farkında mısınız? Sizi sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere.